Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir yazmam var. Daha önce de birçok kez bu yazmaya model çıkardım sizler için. Ona uygun da yazmam içerisinde bulunan iki ana rengimle de bir sıralı tığ oyası modeli kızlar sizlere. Ben gördüm, çok beğendim. Instagram'da gördüm bu modeli. Çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Görmeyen arkadaşlarım da görsün diye bir kez de ben size videolu anlatımını paylaşacağım inşallah. Şöyle iki tane motif çıkardım ben kızlar yan yana. Ekran görüntümü de bir düzeltebilirsem. Modelimiz bu şekilde kızlar. Dediğim gibi ben iki tane modelimi çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı birlikte tamamlayacağız inşallah. Yalnız benim bu tarafın alt kıvırmasını ben çok güzel yapamamışım sanırım. Bayağı bir ara mesafesi bırakmışım iki zincir çekip tığ battısı yaparken. O yüzden şu taraf birazcık kastı kızlar. Ama siz benim verdiğim sayılarda yaparsanız ve tığ battıların arasını bir tık daha benden bir tık daha sıkı yaparsanız eminim çok güzel bir model çıkaracaksınız ortaya. Dediğim gibi benden daha güzel yapacağınıza inanıyorum. Hemen şöyle detaylı açıklamayı da yaptıktan sonra iplerimi kopar arkadaşlar. Sizlerle ben kaldığım yerden devam ediyorum. Oyamı de bıraktım. Sizlerle birlikte başlar gibi başlayacağız. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın kenarını kıvırdık ve ilk tığ battığımızdan ilk köşemizden girdik. Sık iğne ile kapattık. Şöyle şu iplerimde bir karıştırmasam inşallah çok güzel olacak ama evet şöyle yaparsam daha güzel oldu. Şimdi ilk tığ battığımdan girdim arkadaşlar. Karıştıralım. Evet. Girdik, sık iğne ile kapattık. Şimdi orta boy bir tane örümcek yapıyorum kızlar. Ne çok fazla büyük ne de çok fazla küçük olacak şekilde örümcek yaparak başlıyoruz. Örümceğimi yaptım. Tığımın üzerine ipimi iki kere alıyorum. 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Eyvahlar olsun. Düğme geldi. İnşallah arkaya getireceğim onu. Bir zincir çektim. İlmeğimi şöyle hafif uzattım. Dörtlü trabzanımın altından giriyorum. Bakın. Girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. 2 oldu. Yine alttan girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. 3 oldu. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. 4 oldu. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. 5 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane tığımın üzerine bu şekilde ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Hepsini birden çekiyorum. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektik. Oyamızın tersini döndürüyoruz. Şu örümceğimizi kapatıp bakın dörtlü trabzanın kapattığımız noktadan dibinden Girdim. Ben buraya bayağı bir sıkı yapmışım. Girdim, sık iğne ile kapattım ve şu yaptığım üzerine köprü yaptık. 1 2 tane zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Bu iki zincirin birinci trabzanı. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım 8 zincirin altından girdim. 2 2 çıktım. İkinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Girdim yine 2 2 çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim 2 2 çıktım. 4 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim 2 2 çıktım. 5 oldu. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve son olarak 6 tane ikili trabzan yaptım. Bakın kızlar, 8 zincirle köprü yaptım. Yaptığım köprünün üzerine de 16 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi şu ilmeklerimizi kapattığımız ince tek kat bir ilmek var bakın. Üzerinde ilmek topladığımız, ben siz görün diye tırnağımla kapatmak istedim. O yüzden bu şekilde tutuyorum. Hemen oradan giriyorum. Şu ilmeklerimiz düzgün dursun diye. Girdim, sık iğne ile kapattım. Ve elini aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir önceki yaptığım örümcekle aynı boyda olacak şekilde örümceği 1, 2, 3. battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. 3, 1, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 4. 4 tane tığ battımın üzerine zincir çekerek 4 tane kiprik yaptık. Bir zincir tekrar bir örümcek yapıyorum. İpimi iki kere aldım. 1, 2, 3. tığ battımdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim yine. Tığımdaki birinci ilmeği hafif uzattım. Yaptığım dörtlü trabzanın altından girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tığımın üzerine 10 tane uzun ilmek aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın yine tersini döndürüyorum. Yine şu kapattığım, bakın şu örümceğimi kapattım.
Tam dörtlü trabzanımı kapattığım yerden girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım 8 zincirden girdim. 2 2 çıktım. İkinci trabzanım. İpimi aldım, girdim. 2 seferde çıktım. 3 girdim. 2 seferde çıktım. 4 girdim. 2 seferde çıktım. 5 girdim. 2 seferde çıktım. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. 16 tane ikili trabzanımızı yaptık. Şu alttaki bakın şu uzun ilmeklerimizi kapattığımız tek tel bir ilmek var kızlar. Siz yaparken görürsünüz onu. Hemen oradan giriyorum, tam tepeden sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar bir örümcek yapıyoruz. Ve yine 1, 2, 3. tığ battımdan girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son tığ battıma da girdim, kapattım kızlar. Bundan sonrası tekrar örümcek yapıyoruz. Tekrar bir dörtlü trabzan yapıp devam edip gidiyoruz artık arkadaşlar bu şekilde. Ben iki tane motifimi çıkardım. Şimdi oyamızın yine pembeyle ben üzerine devam edeceğim. Alt çimen kısmımızı bu şekilde yapıp yazmamızın birinci aşamasını böyle tamamlayıp gideceğiz arkadaşlar. Hemen pembemi aldım. Ben kaldığım yerden dediğim gibi devam edeceğim ama sizlerle birlikte başlar gibi başlayacağız kızlar. Şunu da almak istiyorum hemen. Şimdi şurada başlamıştık örümcek yaparak tığımız, ilk sık iğnemizden, tığ battığımızdan girip sık iğne ile kapatıp hemen örümcek yapıp başlamıştık. Bu örümceğimizin başlangıç noktasından giriyorum, tam tepesinden sık iğne ile kapatıp ipimizi sabitledik. Şimdi bu örümceğimizin üste gelen iki ilmeğinden giriyorum. Bakın biri altta kalıyor kızlar. Bir tel altta kalacak. Şöyle bir netleştirelim. İkisi yukarıda, bir tel altta kalıyor. Bu iki tane yukarıda kalandan altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir. Tekrar yine ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı. Bakın bir tel aşağıda kaldı. 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğne yaptım. Şimdi burada şurada kızlar ilk trabzanımız var, ikili trabzan. Hemen o trabzanımın tepesinden giriyorum.
Sık iğne ile kapattık, sabitledik bakın. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım, 2 oldu. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım, 3 oldu. 3 tane yan yana üçlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. İlk birinci 3 zincirle yaptığım trabzanın tepesinden girip sık iğne ile kapattım. Tepeye minik bir köprü yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Döndürdüm oyamın düzünü. Köprü yaptığımız köprüden girdim. Sık iğne ile kapattım. Birinci kipriği. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. İkinci kipriği. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Üçüncü kipriği. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu da üçüncü kipriğim. Dördüncü kipriğim, özür dilerim. Hemen burada şu en son yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriyorum. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim yine. Tığıma ipimi aldım. Bir tane trabzan atlayıp ikinci trabzanımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu birinci trabzanım yine. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzandan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2. İpimi aldım. Sıradakinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 3. 2, 3, 4 zincir çektim. Döndürdüm oyamı. İlk yaptığım trabzan tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine oyamın düzünü döndürüyorum. 5 zincirle yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Birinci kipriği. 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 3, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da 4. Hemen buradan devam etmiyoruz kızlar. En son yaptığım 3 trabzanın tepesinden sık iğne ile yaptım, sabitledim. 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Bir tığ battı, ikinci tığ battı girdim. Önce bir, sonra iki çıktım, 1. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battımdan 3 seferde çıktım, 2. Şu ipim dönüp duruyor. 2. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 3 seferde çıktım. Yine 1, 2, 4, 5 zincir çektim. Gönderdim oyamın tersine. İlk yaptığım trabzanın tepesinden girip sık iğne ile kapattım ve köprü yaptık, tepeye yuva yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar 5 zincir yaptığım yuvaya girdim, kapattım. 1, 5 zincir çektim, kapattım. 2, 2, 4, 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 1 2 3 4 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu da 4. Hemen en son yaptığım trabzanın tepesinden giriyorum. İkisini bir kapattım. Sabitledim. Üçüncüsünü de tamamladık. 1 2 3 zincir çekiyorum yine. Tığıma ipimi alıyorum. Bir trabzan atladım. İkinci trabzanımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2. Tığıma ipimi aldım. Son trabzanıma da girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu da 3. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Döndürdüm oyamın yine tersini. Trabzanımın tepesinden girip kapatıyorum. 1 3 4 5 zincir çekip düzünü döndürdüm. Yaptığım girip sık iğne ile kapattım. 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 1 2 3 4 5 çektim. Girdim, kapattım. 3 1 2 3 4 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu da 4 oldu. Kızlar, şu en son yaptığım üçlü trabzandan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Aynı tığ battı. Aynı trabzanın, bakın aynı trabzanın içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım ve sabitledim. Şimdi bu tarafta da yine örümceğimizin bir katı altta kalıyor. Üste gelen iki tane ilmeğimizi katına girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Bakın 11.sini 4 zincirle yaptım. İlk yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Bakın kızlar. Hemen 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya giriyorum, kapattım. 1 1 2 3 4 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 2 1 2 3 4 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3. Hemen burada da yine hiçbir yere batmadan yine örümceğimizin üste gelen iki katının altından girip sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane de bu tarafa sık iğne yaptım. İlk trabzanımın yine ikili yaptığım trabzanımın tepesinden girip sık iğne ile kapatıyorum. Evet kızlar, modelimiz bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Ben hemen şunu da yapacağım. İpimi koparıp dönüyorum.
Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Bir güzel ütülemeye çalıştım ben, düzelttim. Gerçekten çok şahane, çok güzel bir tığ oyası modeli oldu kızlar. Böyle sıralı tığ oyası modeli arayan arkadaşlarım mutlaka bu modeli değerlendirmenizi istiyorum. Bence hem gösterişli hem yapımı da zor değil hem de şahane bir çeyizlik model oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizlerin zevkine hitap edebilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin kızlar. Başka bir videomda tekrar kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok